Azerbaycan ile Ermenistan arasında yapılan insani ateşkes anlaşmasını sürekli ihlal eden Ermenistan'a ait topçu birimi yok edilirken, Ermenistan Mingeçevir kentine balistik füzeyle saldırdı. Yaklaşık iki hafta önce başlayan saldırılar sonrası Ermenistan'a büyük kayıplar veren Azerbaycan, otuz beşten fazla bölgeyi işgalden kurtarırken, birkaç stratejik bölgeyi daha almak üzereyken ateşkes geldi. Sahada Ermenistan'ı ezen Azerbaycan, Karabağ'ın işgalden kurtarılmasında önemli rol oynayacak birkaç stratejik noktayı işgalden kurtarmak üzereydi. Azerbaycanlı gazeteci Ceyhun Aşirov, Azerbaycan ordusunun Fuzuli ve Ağdere'yi almak üzere olduğunu yazdı. Aşirov, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, ordunun içinden önemli bir kaynağım, Ermenistan güçlerinin cephe hattında savunmasının ciddi anlamda çökmüş olduğunu, eğer ateşkes dayatılmasaydı bugün veya yarın Fuzuli ve Ağdere'nin kurtarılmış olacağını aktardı dedi. Ateşkesin yürürlüğe girmesiyle Ermenistan'ın ateşkes ihlalleri aralıksız devam ediyor. Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov, Ermenistan'ın saldırıları nedeniyle Kızılhaç Örgütü'nün çalışmaları başlatamadığını açıkladı. İnsani ateşkesin süresinin belli olmadığını açıklayan Bakan Bayramov, ateşkesin süresini Ermenistan'ın sahadaki hareketlerinin belirleyeceğini açıklamıştı. Gün boyu ateşkesi ihlal eden Ermenistan'a Azerbaycan ordusu tarafından karşılık verilirken, silahlı insansız hava araçlarıyla Ermenistan'a ait silah sistemleri yok edildi. Ermenistan Bakü-Tiflis-Ceyhan petrol boru hattının bulunduğu Mingeçevir kentine tekrar saldırırken, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Hikmet Hacıyev, Ermenistan'ın balistik füzeyle saldırdığını açıkladı. Azerbaycan ordusu tarafından işgalden kurtarılan Hadrut kentine Ermenistan'ın saldırıları devam ederken, Hadrut'u koruyan bütün tepelerde Azerbaycan ordusunun olduğu açıklandı. Diğer yandan bir dönem Süper Lig'de top koşturan ve kısa süre önce yeşil sahalara veda eden otuz sekiz yaşındaki eski futbolcu Reşad Sadikov, Azerbaycan'ın işgal altındaki topraklarını geri almak için başlattığı harekata gönüllü olarak katıldı. Daha önce Türkiye'de Kayserispor, Kocaelispor ve Eskişehirspor formaları giyen Reşad Sadikov'un gönüllü olarak orduya girdiği öğrenilirken, sosyal medya hesabından kamuflajlı fotoğrafını paylaşan Azerbaycan'ın eski milli futbolcusu Sadikov, büyük takdir topladı. Öte yandan bin dokuz yüz doksanlarda Ermenistan ordusu ile yaşanan çatışmalarda yaralanan bir grup gazi, genç askerlere moral vermek için Azerbaycan ordusunun cephesine desteğe gitti. altmış yaşındaki Gazi Esedov, Gaziler Birlik olarak ön cephede çatışmak için Cumhurbaşkanlığına başvurdu. Ancak bizlere olumsuz cevap verildi. Bunun üzerine münferit olarak cephelere gitmeye karar verdik. Arkadaşlarımız, Fuzuli, Adem, Terter ve Goranboy cephesindeki askerlere yardım ediyor.
Cephede bulunan gazilerimizin sayısı iki yüz civarında dedi. Edinilen bilgiye göre, Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri, geçtiğimiz saatlerde en az bir adet S üç yüz bataryasını daha hedef aldı. İsrail üretimi Harop tipi vurucu insansız hava araçları ile yapılan saldırıların sonucunda, birden fazla otuz altı D altı M üç boyutlu mobil hava gözetleme radarı ile en az bir adet S üç yüz füze fırlatma aracı etkisiz hale getirildi. Diğer yandan sözde Karabağ Başbakanı Arayik Harutyunyan'ın yakın arkadaşı Alexander Harutyunyan Azerbaycan ordusu tarafından Hadrut kasabasında öldürüldü. Harutyunyan, Hocalı soykırımının en aktif katılımcılarından biriydi ve masum Azerbaycanlıları öldürdüğü için Savaşçı Haçı ile ödüllendirilmişti. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Ermenistan güçlerinin Tu köyü yönünden Hadrut'a, Aragül ve Banazur yönünden Cebrail'e saldırmaya çalıştığı bildirildi. Açıklamaya göre, Azerbaycan ordusunun önleyici tedbirleri neticesinde Ermenistan güçleri çok sayıda insan gücü ve askeri teçhizat kaybederek geri çekilmek zorunda kaldı. İyi organize olmuş Azerbaycan birimlerinin, Ermenistan güçlerinin ilerlemesini engellediği ve tuzağa düşürdüğü, otuz sekiz Ermenistan askerinin öldürüldüğü, iki Grad füze sistemi, yedi top ve iki mühimmat kamyonunun imha edildiği belirtildi.